Selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte fren nasıl yapılır, arabanın freni nasıl kullanılır, ne işe yarar bunun hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi ben aracımı park ettim. Seyir halinde unuttuklarım olmasın diye ilk başta sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. Şimdi aracın frenini biz nerelerde kullanıyoruz? Akla gelen konu araba freni denildiği zaman kaza anında fren yapılır. Frenle aracı durdurulması sağlanır. Hem kaza anında veya kazayı önlemek amaçlı da fren kullanılır. Hem de hızımızı yavaşlatmak ve de aracı durdurmak, park etmek için de biz her zaman freni kullanıyoruz. Yani aracı hareket ettirmekten ziyade yani frenle durdurmak bence en önemli konu. Çünkü tehlike arz ettiği zaman biz fren yaptığımızda bu pedal bizim hayatımızı kurtarmış oluyor. Yani aslında can güvencemiz diyebiliriz fren pedalına. Gaz pedalı da bizi seyahat ettirmeye, gezdirmeye yarayan bir pedal. Debriyajı da söyleyecek olursak, debriyaj da manuel araçlarda vites değiştirmeye yarayan unsur. Tamam. Şimdi ben sizin dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani benim düşüncem, direksiyon başına oturduğum zaman fren arabayı durduramaz. Kaza anında fren arabayı durduramaz. Bu psikolojiyle arabayı kullandığınız zaman bunu daha dikkatli gerçekleştirirsiniz. Yani fren arabayı durdurmayacak. Aslında asıl fren sizsiniz. Yani aslında fren benim. Frenlemeyi yapan kişi benim. Yani şu pedala bastığınız zaman bu pedal aracı durdurmaya gücü yetmiyor bunun. Yani bu lüks araç da olabilir. Ne bileyim, lüks olmayan araç da olabilir. Orta halli araç da olabilir. Eski model araç da olabilir. Klasik de olabilir. ABS'li, ESP'li, yani son teknoloji araç da olsa bu fren pedalının aracı durdurmaya ne zamanını yetiyor ne de gücü yetiyor buna. Çünkü bu araçlar 1 ton ağırlığında, 2 ton ağırlığında, bir de teker sürekli döndüğünden dolayı, mesafe gittiğinden dolayı yani bu frenin aracı durduramayacağını düşünerek araba sürerseniz bu sizin için daha faydalı olur. Neden? Fren sen olacaksın. Yani bir tehlikeyi önceden sezmen lazım. Gözünü dört açman lazım. Kurallara uyman lazım. Hız sınırlarını aşmaman lazım. Zaten şunu da söyleyeyim size. 90'ın üstünü zaten geçiyorsan şu fren pedalını zaten unut, güvenme. Araban en lüks araba olsun. En iyi teknolojide olsun. Pedala basıyorsun, durduruyor. Onu insanlar neye göre kıyaslıyor? Onu da anlatayım size. Hani benim arabam lüks araba diyor. İşte BMW diyor, Mercedes diyor. Tamam mı? Ya da Koenigsegg Agera diyor. İşte şu kadar zamanda duruyor. Adam onu ispatlıyor, tamam mı?
Aracın durdurabilir. Onu neye göre kıyaslıyor? Adam diyor ki Şahin'e göre kıyaslıyor. Diyor ki Şahin'le diyor bunun freni aynı mı diyor. Mesela ikisi de 90'la gitsin. Lüks araba bastığı zaman ya 5 metre önce durur ya 10 metre önce durur. Şahin de biraz geride kalır, tamam mı? Ama sen 90'ın üstüne çıktığın zaman 100, 150, 200 kilometreyle gittiğin zaman senin bir tehlikeyi görmen, algılaman, beynin frene bas demesi, aracın kilometreyle ileriye gitmesi seni çarpıştırır. Yani geçmiş olsun. Tamam, o yüzden tekrar söylüyorum, fren sensin. Bu fren pedalının aracı durduramayacağını, kaza anında diyorum bak, durduramayacağını düşündüğün zaman bir tık daha kontrollü gidersin. Zaten biz şimdi gideceğiz. Şimdi fren dedik. Bunu söyledik. Bilgileri verdim size. Bu fren nasıl çalışıyor onu da size söyleyeyim. Bazı arabalarda fren diski var ön taraflarda. Bazılarında 4 disk var. ABS fren sistemi var. Bazılarında ESP sistemi var. Yani beyin destekli aracın kontrolünü işte hangisi daha fazla şey yapıyorsa beyin onu yapıyor, tamam mı? O teknoloji boyutu işin. Şimdi bu pedala bastığınız zaman fren hidroliği diye bir sıvı var. Sen buna bastığın zaman komut gidiyor. Oradan hortumlar yardımıyla fren disklerini, artık balataları sıkıştıran mekanizmaya sen sıvıyı pompalattırıyorsun. O şekilde aracın freni tutmuş oluyor. Yani sen pedalla komut verme işini yapıyorsun. Bunu hafif de yapabilirsin. Hafif hafif de yapabilirsin. Biraz sert bastığın zaman da tam güç bütün şeyi yapar. Yani bunu hızlı, birden hızlı bastığın zaman ani fren yapmış olursun. Ama yavaş yavaş emerek yaparsan, yavaş yavaş yaparsan yavaş yavaş frenin tutmaya başlar. Tamam, ani frende de köklüyorsun bu şekilde, vuruyorsun ayağını. Mesela bastın bastın durmuyor. Onu iyice köklersin fren pedalını. Bu şekilde basabilirsin. Şimdi buna etki eden unsurlar var. Şimdi fren deyip geçme. Yani bir pedala basmakla bu iş bitmiyor. Şimdi bu fren hidroliği dedim ya, bunlar da kalite kalite. Bu ısınma oluyor. Sıcaklıkta bu fren hidroliği ısınıyor ve yani buharlaşma falan oluyor içerisinde ve de zaman kayboluyor. Frenin gücünü azaltıyor. Tamam mı? Bu fren hidroliğini değiştirmeniz lazım. Onların belli periyotları var işte 2 yılda, 3 yılda bir değiştirmeniz lazım. Ondan sonra frene etki eden konu aracın lastikleri. Lastiğin işte yeni olması, eski olması, kaliteli olması, kalitesiz olması, bunlar da etki eder. Lastiğin havası. Lastiğin havası da frenin tutup tutmayacağına, daha uzun süreli gideceğine, lastiğin havası fazla olursa da yine tutmaz. Yani uygun kriterlerde olması lazım. Lastik havaları dedik.
Sonra aracın ağırlığı. Mesela diyelim senin normal aracın var. Kaç ton ağırlığında? 1 ton ağırlığında. Şimdi sen tek başına sürücüyle giderken fren yapması bir başka olur. Arkaya 3-4 kişinin oturması ya da bagaja yük yüklemen, bu da etki eder. Yolun durumu, asfaltın kalitesi. Yani her asfaltta her fren mesafesi aynı olmaz. Yağmurlu havada farklı olur, karlı havada farklı olur. Güneşli, asfaltın çok sıcak olması da iyi olmaz, çok soğuk olması da iyi olmaz. Tamam mı? Yani bunlar senden bağımsız dış etkenlerle şey olur. Etki eden nedenler var. Sonra başka neler etki eder? İşte balatalarının kaliteli kalitesiz olması, balatanın yeni eski olması, fren disklerinin yeni eski olması etki eder. Mesela diyelim sen 4 diskini yenilettirdin, tamam mı? Sanayiden çıktın, balataların da yeni. Fren pedalına bastığın zaman araba öyle durmaz yani. Normal bir araba freni gibi yapmaz. Zaten bir şöyle bir 4-5 kilometre arabanın freni yok gibi gidersin. Basarsın, sürtünme fazla olmaz. Tamam mı? Yani bunlar teknik bilgiler. Size şunu söyleyeyim. Bu fren pedalı. Bundan bunu yapacağız. Mesela cep telefonu herkes kullanıyor. Arama yaparken arama yeşil tuşuna basıyorsun, arıyorsun. Kapatmak için de kırmızı tuşa basıyorsun, kapatıyorsun. Yani bu fren de öyle. Basarsın fren pedalına tutar, çekersin tutmaz. Yani çok detaya inmenin bir anlamı yok. Bak Golf güzelmiş, adamın Golf'ü, Adana plaka. Tek kapı. Güzel. Allah kaza bela vermesin. Egzozu da ötüyor. Bir ilerleyelim, bir gidelim. Zaten bilgileri verdim ben. Kontağımızı açalım. Aküyü açtım. Marş aşamasına da getirdim ben. 8 dakika konuşmuşuz. Sorularınız varsa frenle ilgili bunları da yazabilirsiniz yorumlara. Eklemek istediğim bir şey var mı? Frenin şişmesinden bahsedeyim. Bakın şu anda ben fren pedalı sert. Görüyor musun? Bak. Şişti. Fren hidroliği şişti. Vitesi boşa atarak gittiğin zaman bu fren kontrollü çalışmaz. Direksiyon falan da onları bahsetmiştim zaten. Boşta gitmeyeceksin. Kontağı kapatıp da gidersen fren tutmaz, şişer. Direksiyonu kilitlersin kontak kapalı olduğu zaman fren şişer. Tamam mı? Araba çalışırken bu arabanın kontrol mekanizması daha iyi çalışır. Vites 1'de. Tamam mı? El frenim çekik. Boşa alayım. Basalım marşa. Bismillahirrahmanirrahim. Bak yumuşadı. Az önce sertti. Tamam mı? Yani şimdi her arabanın da fren pedalı farklı olur. Mesela sen şöyle basarsın, yavaş yavaş tutar. Biraz arttığını zınk yapar araba frenleri. Benimki mesela şu aşamada aşırı zınk diye tutuyor, tamam. Ama şöyle hafif hafif yavaşlatmak istediğim zaman böyle basıyorum. Zınk yapmak için de böyle basıyorsun. Bir araba mesela yokla. Mesela bak frenden bırak. Bak.
Görüyor musun? Aracın zınk diye tutuyor. Bak şöyle şöyle yaptığın zaman hafif hafif okşuyorsun. Bir de fren kullanımında neyse yolda giderken anlatayım. Sola sinyal verdik. 2 ile kalk yapalım. Bayağı trafik arttı. Acele etmeye gerek yok. Şunlar çıksın. 2'ye çekip gideriz. Bakın ben mesela hafif hafif basıyorum. Hızımı yavaşlatıyorum. Yol önüm açık. Az gaz verdim. 3'e verdim. Şimdi yüksek viteste hızın da alakası var. Yani sen mesela burada 3'te değil de 5'te gidip de frene bastığın zaman o zaman da fren biraz güçsüz oluyor. Yani uygun viteste olman da önemli. Ha, onu diyordum. Yokuş aşağı geldiğim zaman anlatırım. Adam mesela ben bazı araçlara bakıyorum, adamın yokuş aşağı iniyor. Fren lambası yana yana gidiyor. Yani mübarek ayağını hiç mi frenden çekmezsin? Bu ne yapıyor? Diski ısındırıyor. Fren hidroliğini ısındırıyor. Yani arabanın fren tutma kabiliyetini eksiltiyor yani. Gücünü azaltıyor. O şekilde olmaması lazım. Belirli hızlarda duruş mesafeleri var. Mesela diyelim ben şu anda 50 ile gidiyorum. Bastığım zaman kaç metrede dururum? 15-20 metrede dururum, tamam mı? Ya da 10 metrede dururum. İşte 90'la gittiğin zaman 45 metrede, 50 metrede duruyorsun. Gelen giden yok. İşte 150-200'den gittiğin zaman 100 metrede duruyorsun. Böyle teknik bilgiler var. Hızın arttıkça duruş mesafen artar. Bak bak motora bak. Egzoz yok. Ya usta şoför az fren kullanandır. Neden? Kontrollü gider. Hızlanmasını ona göre yapar. Az fren yapmak aracınıza ekonomi sağlar. Yani yakıtı da az harcamış olursunuz. Sürekli fren yap kalk, fren yap, gaz yap, gaz, fren, gaz, fren, gaz, fren. Araba fazla yakar. Mesela şurada bir duruş yapalım. Sağa sinyal vereyim ben. Üçüne gidiyorum. Boşaldım. Bu hızla boşal, böyle bu şekilde duruş yaptığın zaman rahatlıkla durabilirsin. Bak hafifçe bastım, durdurdum. Kaldıralım.
Şuradan sağ sinyal verelim. Soldan gelen yok. Bak mesela lambalarda duracağız. 3'e attık, hızlanalım. Şimdi adam mesela basıyor basıyor. Buradan boşa alıyor abi vitesi. 50 ile giderken orada duracağım diyor. Öyle bir şey yok. Çok durdurma aşamasına geldiğin zaman boşa alırsın. Bak hızım 30 oldu. Az daha gaz vereyim, fren yapayım bak. Azalttım, düşürdüm. Hızım 30'un altına düştü. Debriyaj yaptım, boşaldım, durdurdum aracı bak. Ha? Gördün mü? Yani giderken şöyle zınk diye durmadım. Arkaya tehlike oluşturmamanız lazım. Yani frende aslında aracı durdururken arkayı da kontrol etmeniz lazım. Adam çizgiden sağa geldi. Önüme gelebilir diye ben fazla yaklaşmadım. 60-70 gidiyoruz. Mesela bak şöyle fren yaparsın, tamam mı? Hafif hafif yaparsın. Önünde bir tehlike olur, hafif hafif durdurursun. Tehlike artar, durmanı gerektirir. O zaman fren yapar, durdurursun. Ya da sağını solunu kontrol edersin, şeridini değiştirirsin. Yani her zaman beynin şey yapmaz. Tehlike oldu hemen durayım. Öyle bir şey yok. Adam orada durabilir. Ani bir şey olabilir. Önüne köpek gelir. Ya da ne bileyim bir çukur görürsün. Bir şey görürsün. Fren yapayım durdurayım değil de soldan ya da sağından kaçayım olayı sizin hayatınızı daha çok kurtarır. Yani frenleme her zaman şey olmaz. Size imdadınıza yetişmez. Aracınızı durdurmaz. Yani aslında şu direksiyonla manevra yapıp o tehlikeden kaçmanız frene göre daha mantıklıdır. Adam üstü açık BMW ile gidiyor.
Bakın hızımız 60. Sağdan soldan gelen bir tehlike yok. Kontrol ediyorsun. Mesela şurada sağda duralım. Dörtlümü yakayım ben. Arkadaki araç şey yapmasın. Arkamızdaki araç bizi takip etmeye devam ediyor. Şurada bir duralım. Bak dördüne gidiyor mu? Yavaşlattırdım, yavaşlattırdım. Şu şekilde şurada durduk. Bak.